iki bin on dokuz Juventus'u güncelle. Szczesny, Manchester United.
Manchester United'dan yok ya, Szczesny devam.
Cancelo, Real Madrid.
Valla ben formda Carvajal'i alırım ya.
Bonucci, Liverpool.
Bonucci'de kalıyorum.
Chiellini, Inter.
Bonucci Chiellini kalsın, o takımın kalbi.
Alex Sandro, Chelsea.
De hadi Cucurella'yı alayım da bir heyecan olsun.
Pjanic, Paris Saint-Germain.
Joao Neves'i alıyorum ben.
Sami Khedira, Manchester City.
Manchester City'den Khedira yerine Rodri'yi alıyorum.
Blaise Matuidi, Newcastle.
Matuidi'den devam.
Paulo Dybala, Barcelona.
Dybala, Yamal'la değiştiriyorum seni.
Cristiano Ronaldo, Inter Miami.
Tuzak bu soru. Bu tuzağa düşmeyeceğim. Cristiano Ronaldo devam.
Mario Mandzukic, Juventus.
O Mandzukic bence değeri çok verilmeyen bir oyuncuydu. Mandzukic devam.